Oğuz Kağan Destanı, Türk mitolojisinin en eski ve en önemli anlatılarından biridir. Türklerin kökenini, dünya hakimiyeti idealini ve toplumsal düzen anlayışını sembolik bir dille anlatan bu destanda, Oğuz Kağan'ın olağanüstü doğumu, kahramanlık dolu gençliği ve Türklerin Büyük Kağan'ı oluşu konu edilir. Oğuz Kağan, doğuştan sahip olduğu üstün nitelikleriyle sıradan bir insan değil, ilahi bir kudretin temsilcisidir. Av sırasında öldürdüğü gergedan ve diğer vahşi hayvanlarla, doğaya hükmeden bir liderin gücünü simgeler. Halkına yaptığı konuşmada, birliği, adaleti ve cesareti öğütler, yurdu gökle, bayrağı güneşle özdeşleştirerek evrensel bir egemenlik anlayışını vurgular. Oğuz Kağan Destanı'nın temelinde yer alan bu evrensellik düşüncesi, Türk milletinin tarih boyunca sürdürdüğü bağımsızlık ve adalet idealiyle örtüşür. Türk destan geleneği yalnızca Oğuz Kağan'la sınırlı değildir. Yaratılış, göç, savaş, kahramanlık ve mitolojik destanlar gibi farklı türlerde gelişen bu anlatılar, Türklerin tarihini, kültürünü ve inanç dünyasını sözlü gelenekten yazılı kültüre taşıyan en güçlü araçlardır. Destanlar, bir milletin hafızası olarak milli kimliği ve toplumsal birliği pekiştirir. Dânişmend Gazi Destanı ise bu geleneğin İslamiyet sonrası dönemdeki örneklerinden biridir. Anadolu'nun fethi sürecini, Bizans ve Haçlılara karşı verilen mücadeleleri destansı bir dille anlatır. Melik Dânişmend Gazi'nin kahramanlıkları, Türklerin Anadolu'daki varlığının temellerini simgeler. Sultan Mehmet'in Gemileri adlı yapma destan, bu geleneğin modern bir yansıması olarak Türk milletinin azmini, kararlılığını ve yenilmezliğini İstanbul'un fethi üzerinden işler. Şair, gemilerin karadan yürütülmesi olayını sembollerle zenginleştirerek destanlaştırır ve Türk edebiyatında yapma destan türünün önemli bir örneğini ortaya koyar. Efsaneler ise destanlardan farklı olarak daha yerel, mitolojik ve öğretici nitelik taşır. Şahmaran ve Lokman Hekim efsaneleri, Anadolu kültüründe bilgelik, iyilik ve ölümsüzlük arayışını simgeler. Şahmaran'ın yılanlar kraliçesi olarak bilgelik ve şifayı temsil etmesi, Lokman Hekim'in ise insanlara derman olan bilgeliğiyle öne çıkması, Türk halk kültüründe bilgi ve merhametin yüceliğini gösterir. Bu efsaneler, destanlarda olduğu gibi halkın değer yargılarını, inançlarını ve yaşam felsefesini yansıtarak geçmişle bugün arasında kültürel bir köprü kurar. Sonuç olarak, Oğuz Kağan'dan Şahmaran'a uzanan bu geniş anlatı dünyası, Türk edebiyatının en köklü temellerini oluşturur.